Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yirmi birinci bölümünden yepyeni kareler, yepyeni görüntüler getirdim. Herkes yeni bölümü çok merak ediyor. Çünkü muhteşem sahneler yaşanacak ve Poyraz Haziran'a evlenme teklif edecek. İşte bu muhteşem bölümden olan en son kareler ve en yeni fotoğraflar hepsi bir arada. Eğer sizler de Ada Masalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Ada Masalı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.